Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yengeç Burcu ile devam ediyoruz arkadaşlarım. Sevgili yengeçler, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu, Yengeç olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Yengeçler, önümüzdeki 15 günlük sürece bakacağız arkadaşlarım. Bakalım bu 15 günlük süreçte enerjiler neler verecek. <clears throat> Ayrıca kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Ve ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım. <clears throat> Niyetiniz niyetim olsun diyorum arkadaşlar. Kolektife bir bakın, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Ayrıca Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Ve Yengeç Burcu'm, yorumları sola kaydırdığınızda hype tuşu çıkıyor. Oradan bizi puanlarsanız çok seviniriz. Çünkü oradaki puanlama aslında bir nevi emeğimizin karşılığı. Ücretsiz. Beğeni atmak, yorum atmak gibi ücretsizdir o da. Yengeç Burcu'm, böyle emekliye emekliye yürüdüğün bir yol var ama ciddi ciddi emekliyorsun. Şimdi yolun sonunda ya evet çok güzel bir ay var. Yani aydınlığa çıkacaksın. Güzelce de bir ay vermiş ama sanki yol çok uzamış. Yani sanki uzun zamandır emek veriyorsun ve bir türlü emeğinin karşılığını alamamışsın. Şimdi o emeğinin karşılığını alamadığını düşündüğün konu ile alakalı çok az bir zaman vermiş arkadaşım. Belki 8 gün, belki 8 saat. Emekliye emekliye ilerlediğin o yolun sonunda bir göz aydınlığı yaşıyorsun. Çünkü çok güzel bir ay ve ayın yanında bir kupa. Evet, hatta şöyle baktığımda 3 kişi sana yardımcı olacak. Bir yere gitmen gerekebilir, bir yerle görüşmen gerekebilir ya da amaçların doğrultusunda birilerini kendine şahit tutman gerekebilir. Ve 3 kişi seninle sana destek olacak, yanında olacak.
Bir kişiden çok yorulmuşsun Yengeç Burcu'm. Böyle sırtında taşıyorsun sanki. Yani ya o kişiyi sırtında taşıyorsun ya da o kişinin sorunlarıyla çok fazla uğraşıyorsun. Fazlasıyla yorulmuşsun. Bu yorgunluktan dolayı şu son günlerde biraz sivri sözlerin olabilir. Kırıcı sözlerin olabilir. Bu belki bir anne baba arkadaşlar. Çünkü evet yorulmuşsun ama sivri sözler, yani elinde bir orak çıkmış. Keskin sözlerin ya da can yakıcı sözlerin olursa sonrasında böyle dizinin üzerine çöküp üzülüyorsun tekrar. O yüzden biraz dinlen, biraz dinlen, zihnini boşalt ve cümlelerini birazcık tartarak konuşman gerekecek. Önünde bir basamak çıkmış arkadaşım, bir basamak ya da bir tabure düşün, böyle önüne koymuşlar sanki bu tabureyi. Sen sana engel görüyorsun. Yani bu benim önümde bir engel, aşmam lazım diyor olabilirsin ama aslında önünde bir engel değil bu. Önünde bir basamak. Engel olarak gördüğün şeyi doğru kullanırsan senin için fırsat olacak arkadaşım. Belki yanlış bir karakter, belki zor bir karakter, belki bir kişi bu. Ama doğru kullanırsan, belki de kendi çıkarların için kullanırsan bu kişi sana bir basamak olacak. Ve bir kişiyle alakalı sürekli sorguluyorsun. Ayağının altında büyük bir soru işareti var. Sadakatini sorguluyor olabilirsin. Bu kişi de biraz ahtapot gibi çıkmış. Yani sana çok fazla ilgi gösteriyor olabilir. Acaba mı diyorsundur. Ya da ilgiyi alakayı göstermiştir ama şu an sessizlik vardır. Bu da senin kafanı karıştırıyor olabilir. Ancak sırtında, o kişinin sırtında kocaman bir gül var. Bak koskocaman boylu boyunca durmuş bir gül var. Yani bu kişiyle alakalı belki sadakat sorguluyorsun ama doğru bir kişi arkadaşım. Kişi doğru bir kişi. Aklındaki soru işaretlerinden bu kişiyle konuştuktan sonra bir parça da olsun kurtulacaksın.
Saçını yukarıdan bağlayan, böyle burnu sivri bir kadın, ya hafif göbekli ya da hamile. Kafasının üstünde fare çıkmış. Yani biraz böyle bir karakter tanıyorsanız kurnaz bir karakter. Yani şu ara böyle bir şey yapar üstünüze atar. Yani bir şeyler olur, kendi köşeye çekilir. Çok kurnaz bir karakter. Ve bununla karşı karşıya çıkmışsınız arkadaşlar. Lafınız sözünüz karşı karşıya gelebilir. Karşınızdaki kişiye bu tarife uyan bir kişi varsa güvenmemenizde fayda var. Çünkü sanki böyle girdiği ortamı da karıştıran bir kişi gibi çıkmış. Hanende çocuk olabilir. Şöyle bir çocuk. Bir çocuk var ve bu çocuğun başının üzerinden sana gelen bir aydınlık var. Evinde çocuk yoktur, dışarıda bir çocuğa yardım edersin. Ya da evinde bir çocuk vardır. Hani bu çocuğun yüzü suyu hürmetine sana gelen bir aydınlık var. Bir aydınlanma, bir rahatlama yaşayacaksın gibi gözüküyor arkadaşım. Evet, peki sevgili yengeçler. Dileklerimizi tutalım bakalım tabağınız ne vermiş bize. Dileğin gerçekleşiyor olarak verdi arkadaşım. Böyle bisiklet sürer gibi, araba sürer gibi, yani araba da olabilir, motor da olabilir ama bir şey sürüyorsun. Direksiyondasın arkadaşım. Ayağının altında da kalp var. Şurada da çok güzel bir böyle ankesörlü telefon çıkmış. Bir kişiyle konuşuyorsun. Ayağının altında kalp olması zaten muhtemel sevdiğin bir kişi, aşık olduğun, aklındaki kişi. Ve bu kişiyle alakalı bir iletişim oluyor. Ve bu iletişimin akabinde arkadaşlar belki aynı gün, belki bir gün sonra onun yanına gidiyorsun. Ya da ortak bir yerde buluşuyorsunuz. Çünkü senin böyle bir şeye binip hızlı bir şekilde o kişinin yanına gittiğin görünüyor. Heyecanlı heyecanlı. Hadi bakalım, görüşme güzel ve aydınlık. Böyle o da bir köşeye oturmuş zaten. Sanki ya bu anı bekliyor ya bu konuşmayı ve yüzleşmeyi bekliyor. Ama sizi rahatlatacak bir konuşma. İki kişi de arkanızdan size bakacak. Gittiğiniz ortamda iki kişi olabilir tanıdık. İki göz de sizi izliyor. Fincanı ters çevirdim, direkt çıktı bakın burada. İki kişi de sizi izliyor olarak verdi.
Evet Yengeç Burcu'm, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin, onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım, alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık arkadaşlar. Beğeni atan, hype atıp puan atan arkadaşlarımın niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim. Ömer'in Ö'sünü vermiş harf olarak ve 4 rakamını vermiş arkadaşım. 4 gün, 4 saat, dörtlü bir tarih, maksimum 4 hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar, hoşça kalın.